Beşiktaş basketbolunu yeniden ayağa kaldıran adam Dusan Alimpijeviç. iki bin yirmi üç yazında göreve geldiğinde Beşiktaş ligde on dördüncü sıradaydı. Alimpijeviç geldi, takımı baştan kurdu. Delgado, Needham, Matthews, Mitchell, Hammond gibi yabancı yıldızları, Berk Uğurlu, Egehan Arna, Yiğit Arslan gibi yerli isimleri takıma kattı. İlk sezonunda Euro Cup'ta yarı final gördü. Türkiye Kupası'nda yarı finale çıktı. Basketbol Süper Ligi'nde ise playoff'ta Fenerbahçe'ye elendi. Ama takım artık savaşan, mücadele eden bir kimliğe bürünmüştü. İkinci sezonunda işler daha da büyüdü. Beşiktaş normal sezonda on dört maç üst üste kazandı. Ligde yirmi üç galibiyetle sezonu tamamladı. Playoff'ta önce Galatasaray'ı eledi, sonra Anadolu Efes'i geçip finale oynadı. Türkiye Kupası'nda da finale çıktı. Fakat her iki finalde de Fenerbahçe Beko engeline takıldı. Euro Cup'ta ise yeniden sekizli finallere kaldı. Taraftar salonu Dušan Dušan sesleriyle inletti. Beşiktaş'ta sadece bir koç değil, bir projeye dönüştü.